Ladik Belediyesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da katkısıyla ilçeye muhteşem bir spor tesisi yaptı. İçerisinde çim sahası, suni çim sahası, konaklama ve sosyal tesisi, güreş arenası ve kapalı futbol sahası bulunan dev tesis Ladikli gençlerin hizmetine sunuldu. Ladik Belediye Başkanı Selim Özbalcı, önceki gün Ladik Belediyespor Havza Belediyespor arasında oynanan bölgesel amatör lig maçını izlemek için ilçeye gelen Ladikli Yönetici Sanayici ve İş Adamları Derneği üyelerine tesisi gezdirdi. Dernek üyeleri her ayrıntının düşünüldüğü tesise hayran kalırken Ladik'e bu kalıcı eseri kazandırdıklarına teşekkür etti. Ladik Belediye Başkanı Selim Özbalcı, geçen yıl düşündüğümüz bu projeyi Gençlik ve Spor Bakanlığımızın da katkısıyla hayata geçirmenin gururunu yaşıyoruz diye konuştu.
Sayın Bakanımız Akif Çağatay Kılıç'ın da katkıları oldu. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Ladik kendi ölçeğine, nüfusuna göre çok güzel bir spor kompleksine kavuştu. Ee, normal çim sahamız var, sentetik sahamız var. İşte bu kulüp binasını gördünüz. Birçok ikinci ligde yoktur. Birinci lig dersen belki iddialı olur ama yoktur.